Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatilin ikinci günü. Bizimkiler hazırlanıyor. Ben de böyle hazırlandım. Makyaj yapacaktım. Makyaj yapmayacağım. Ya da şu an sizle beraber yapsam daha iyi olabilir aslında. Öyle mi yapsak? Tatile. Plaja gideceğiz. Kupon kahvaltımız vardı. Onları şey yapacağız. Benim de bugünkü kıyafetim böyle oldu. Buralar dağınık, kusura bakmayın. Ve yeşil bir gömlek giydim. Yeşil bir etek giydim böyle. <laughs> Bu şekilde bir kombinasyon yaptım. Ben çok yorgunum arkadaşlar bu arada gerçekten. Şöyle tipim. Çok yorgun. Böyle çok sıcak hava. Gerçekten aşırı bunaltı hissediyorum. Bugün çok az uyudum neredeyse. Çok yorgunum yani. Baya baya yorgunum. Kahvaltıya gideceğiz işte. Öyle. Şu anda <laughs> başladık bakın tatil ikinci günü vlogu. Siz de beni izleyin. Plaja gideceğiz, kahvaltıya gideceğiz. Oralarda da çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. 6 adet havuz, 6 adet de kahvaltı kuponu vereceklerdi. Bir tane eksik vermişler. Kahvaltı kuponu bir tanesi eksik. Yani bakmadım, güvendim ama eksik vermişler. Şimdi resepsiyona gideceğiz, bir tane daha alacağız. Umarım kabul ederler eksik verdiklerini. Çünkü biz ilk defa bugün kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan önce resepsiyona uğrayacağız. Öyle arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Ben çok yorgunum. Çok uyumuş da değilim. Uykumu çok almış da değilim ama eşyalarımı hazırladım. Ailecek gidiyoruz. Bugün de bir ablam gelecek zaten öyle. Size böyle yavaş yavaş vlogluyorum günlerimi. Bir kahvaltı kuponu eksik yani. Bu büyük bir sorun. Şu an aşırı büyüttüm bu sorunu. Herhalde adam kalın olduğu için 6 verdim sandı, 5 vermiş. Çünkü kahvaltı kuponu kalın, havuz kuponu ince. Galiba hesaplayamamış tam olarak. Yani öyle bir izlenim aldım ben. Şu an işte gidiyoruz. Ben de size çekiyorum. <laughs> Benim eşkalim şu şekilde. Şöyle. Makyaj da yapmadım çünkü makyaj yapmaya vaktim olmadı arkadaşlar. Plajda falan yapmayı düşünüyorum. Makyajı gidince yaparız. Yorucu. Çok yürüme mesafesi var ya buralarda. O yoruyor, başka bir şey değil valla. Armutumu da göstereyim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, kahvaltıya geldim. Kahvaltı. Ben göstereyim size. Çok ses var. Bir tane kahvaltı kuponu eksik vermişler. Ben tabağımı doldurdum arkadaşlar. Baksanıza. Bir tane eksik verdikleri için. Şimdi arkadaşlar Aqua'ya geldik. Gerçekten şöyle bir simit aldım. Kulaklık aldım. Kulak tıkacı, burun kapatıcı şey falan aldım işte. Aqua'ya geldik gerçekten. Çok yoruldum. Uzunca merdiven yapmışlar. Size ben video çekeceğim bol bol. Şöyle tipim. Gerçekten tipim çok kötü. Çok zorlanıyorum çıkarken de. Oy. Geldik bakalım Aqua'ya. Şöyle. Arkadaşlar önlük taktım, tuz terapisine geldim. Baksanıza şuraya. Şöyle bir tuz terapisine geldim. Önlük taktım bir de böyle. Çok böyle <laughs> gerçekten ben astım hastası olduğum için, nefes darlığım olduğu için o sebeple böyle geldim. Her yer tuz. Yerler falan tuz, baksanıza. Full tuz yani. Her yer tuz, tuz terapisi. Önüme de böyle önlük. Allah'ım hangi hakla hizmet. Böyle bir tuz terapisine girdik yemin ederim. Galoş falan giydim, böyle önlük şey oldu üstüme. Şöyle tuz terapisi. Girdim tuz terapisine. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle. Tuz terapisi. 40 dakika normalde, 20 dakika duracağım. Çünkü havuza gideceğiz o sebeple. Ben astım için aslında gitmek istiyorum, iyi oldu. Yukarıda tuz, baksanıza. Her yer tuz burada. Her yer tuz arkadaşlar. Işık bile tuzdan. Astım hastası olduğum için, böyle nefes darlığım olduğu için solunum yoluma o yüzden geldim. Böyle arkadaşlar işte bir resim çekeyim bari bir böyle. Yere falan otursam daha iyi olur ama böyle de kalınabiliyor yani. Böyle de oluyor.
Çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Önlüğü çıkardım arkadaşlar. 20 dakika kalıp çıkacağım zaten. Şöyle. İyi geliyor diye düşünüyorum böyle.
Teyze, ben hamur yapıyorum.
Şöyle. Bu da sallanıyor böyle. Çok iyi geldi tuz terapisi. Çok iyi geliyor. Gerçekten o kadar iyi hissediyorum kendimi. Arkama bakın. Her yer tuz. Kaç dakika var bakayım. 57 dakika kalmış. 7 dakika sonra çıkacağız. Beni hiç tuz terapisinde görmediniz değil mi? Şimdi gördünüz arkadaşlar.
Yan tutun.
Evet arkadaşlar, tipimden anlaşılacağı üzere de çok yoruldum. Kapının önüne geldim şimdi. Yüzmeden çıktık. Bu sporlar var. Bugün sporları yapmayı düşünüyorum. Bu arada gittim ana binaya ve bir tane kahvaltı kuponunu eksik verdiklerini söyledim. Sonra kabul etmediler. İlk başta inkar falan ettiler. Sonra sinirlendim. Biraz sesimi yükselttim. Yani sinirle dedim ki işte bir dahaki sefere geldiğimde sayacağım mutlaka kuponları, güvendim dedim. Güven çok önemli dedim. Yani tatil köyüsünüz falan dedim. Orada sinirlendim. <laughs> Bütün çalışanlar böyle gözleriyle bakıyorlar. Gerçekten çok komik. En sonunda sinirlendiğim için, çünkü haklıyım ve bir eksik kupon verildi. Çok sinirlendim. Hem haklılığın getirdiği sinirlilikle hem de inanmamalarına sinirlendim. Çünkü sonuçta güven veren bir tatil köyü değil mi? Yani ben o zaman bir dahaki sefere geldiğimde kuponları tek tek sayacağım. Yani 6'şar tane idi mesela. 5 tane çıktı. O zaman bir dahaki sefere tek tek sayacağım ki böyle bir şey olmasın mesela. Şu an çok yoruldum. Marketten bir şeyler falan aldım. Kuponu en sonunda verdiler, beklettiler falan. En sonunda verdiler. Galiba bir tane fazladan alıyorum gibi sandılar ama eksik <laughs> verdiler yani. Eksik kuponu veriyorlar. Yok. Yani eksik vermişler. 5 tane kahvaltı. Bu şekilde yani biraz da insanları sömürmek oluyor yani. O kadar para veriyoruz, geliyoruz ve bu şekilde bir izlenim ve bu şekilde bir izlenim bırakmak ve bu şekilde davranmak hoş değil yani. Nereden nasıl davranırsam oradan kar ederim gibi bir davranış biçimi hiç doğru değil bence.
Gerçekten. Çünkü sonuçta bir kahvaltı 450 TL ve ben öğrenciyim. Öğrenciliğimi geçtim. Kaç tanesi o kadar vermeleri gerekiyor. Eksik vermeleri onların kar ediyorlar gibi düşünüyorlar herhalde ya da zarar ettiklerini düşünüyor olabilirler ama benim yapabileceğim bir şey yok. O zaman zaten fiyatlar şu an çok pahalı. Yani kimsenin yapabileceği bir şey yok bunda. Bu şekilde. Böyle bu tarz durumlar yaşıyorum bazen yani. Şimdi alışveriş yaptım. Birkaç bir şey istedi annem marketten. Onları aldım. Geldim, kapıdayım. Çok yoruldum arkadaşlar. Aqua'ya girdim. Suratım bu şekilde, cildim. Normalde cilt bakımı yapıyorum, makyaj yapıyorum biliyorsunuz. Normalde hep öyle görüyorsunuz. Şu an cildim bu şekilde böyle. Cildim çok güzel yani doğal hali çok güzel. Makyajlı halini de ben seviyorum. Makyajı yapmayı seviyorum zaten. İçerik üretiyorum size de. Ama ondan haricinde de dışarıda zaten yapmayı seviyorum. Cilt bakımı da çok seviyorum. Ama bu denizin falan suyu, bir de tuz terapisine falan girdim. Zaten izlemişsinizdir bir önceki şeylerde, kesitlerde. Bu şekilde arkadaşlar geldim. Bir şeyler falan aldım. Bayağı yorgunum. Vlogluyoruz bakalım size ikinci günü nasıl olacak. <clears throat> Şu anda işte arkadaşlar karışık var. Karışık havuza girebilirim. Ön tarafta karışık havuz varmış. Bugün su sporlarına katılabilirim. Bir de karışık havuza girebilirim. Yarın ne yapacağım? Yarın da bir şeyler yapıp bulurum. Yine karışık havuza falan girerim ya da işte aquaya. Oraya girdim ama kapalıya. İkisine de girdim. Şu anda Kadınlar plajına girmedim. Kadınlar plajına yarın gireriz diye düşünüyorum. Öyle <laughs> yani tam karar veremedim. Şu an bekliyorum. Karnım aç. Öğle yemeği yiyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde ben o zaman şöyle gideyim. Asansöre bindim bu arada, kombinim bu şekilde. Şöyle <laughs> poşetleri göstermeyeyim. Tipim böyle. Şöyle önüm. Geldim ya arkadaşlar. Kısaca bir ev vlogu çekeyim. Şöyle. Böyle çok dağınığız bu arada. O da bu şekilde arkadaşlar. Manzarayı zaten bir önceki videomda göstermiştim. Şöyle. Şöyle arayı da göstereyim bu şekilde. Çok dağınık. Kusura bakmayın. Buzdolabı falan var. Mutfak böyle. Banyo böyle. Jacuzzi var burada. Çok dağınık ortalık. Bu kadar arkadaşlar vlog. Hazırlandım arkadaşlar. Plaja gidiyorum. <laughs> Tipime baksanıza. Aldım bir şeyleri. Bu sefer plaja gireceğim. Öyle işte. Çıkıyorum. Çıkılıyor.
Ben de gidiyorum baba.
Açık plaja geçeceğim arkadaşlar. Aslında bir gideyim, su spor da yapabilirim. Su sporuna da katılabilirim. Yani fark etmez benim için. Bir bakmam lazım. Çok güzel.
Hayır ya, beş tane.
Yüzmek için şuradan aşağı ineceğim. Su spor da yapılıyor. Bir fiyat bilgisi alsam keşke. Aynen, bir fiyat bilgisi alayım. Uyarsa bana su sporuna geçeyim. <laughs> Vlog, vlog, vlog. Vlog diyorum işte. Bizim şey tatil yeri gözüküyor. Şimdi şuradan ineceğim. Deniz çok güzel. Arkadaşlar şimdi karışık plaja geldim. Gireceğim ama şöyle su sporlarına yapacaktım. 4 kişilik maksimum olanlar var. Tek kişilik de var aslında. Ama düşme ihtimalim varmış. Yüzmeyi de biliyorum aslında ama istemiyorum. <laughs> Islanmak istemiyorum o yüzden. Tamamen su sporunu iptal ediyoruz. Yani yapmayacağım. Çünkü düşmek istemiyorum. O kadar aksiyona gerek yok. Böyle sakin, iyi plaja geldim şimdi. Üstümü değiştirip hemen gireceğim. Size de yine devamını çekerim arkadaşlar. Şöyle bu şezlongda kalıyorum. Kuş. Kış kış. Kovuyorum arkadaşlar. Kış kış. Şöyle deniz. Atıyorum arkadaşlar. Manzara.
Üşütmek için çabalarken benim eşkal. Gerçekten. Kendimi dürüm yaptım arkadaşlar. Üşüteceğim. Şimdi ıslaklığım bütün full havluya geçti. Ve buna geçti. Şuna. Çok soğuk. Burada uyuyabilirim. Şöyle göstereyim. Herkes gidiyor 7 olduğu için arkadaşlar. Bugün kısaca size anlatacağım neler yaptım zaten. Videonun son kısmında. Yatıyorum. Bu arada sporu da yapamadım dediğim gibi. Yapmayı çok istiyordum ama korkuyorum. Yüzmeyi biliyorum ama denizin ortasına düşersem ne yapacağım bilemiyorum. Bu sebeple güvenemedim. Soğuk ya, üşüdüm arkadaşlar. Tatilin ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben şu an yatıyorum. Bayağı boşaldı burası. 7'yi geçtiği için şu anda. Ben bir saat falan, 7'ye 14 falan geçiyor. Bir saat daha duracağım. Şimdi sporda bilemedim. Onun yerine ya havuz daha iyiydi. Yani havuza 2 gündür gidiyorum işte. Yarın da gideceğim. Sonraki günde eğer vakit kalırsa denize falan gireceğim. Yani şu anda böyle arkadaşlar. Kritiği yapalım. Sabah uyandım. Daha doğrusu saat 5 gibi falan uyandım. Yusuf'un ağlamalarıyla işte yeğenimin ağlamalarıyla falan uyandım. Sonra 5'te uyandım. Tekrar uyudum. Saat 8'de mi 9'da mı ne kalktım işte. Sonra arkadaşlar kuşa baksanıza. <laughs> Sonra şey yaptım, adı neydi? 8'de mi 9'da mı ne kalktım. Sonra biz kahvaltıya gittik. Kahvaltı kuponu verdik. Bir tane eksik kupon vardı. Onu bu sabah fark ettim kahvaltıya giderken. Sonra işte eksik kupon için şey yaptık. Adı neydi? Ana binaya gitmemiz söylendi. Vermediler hiçbir şekilde. Sonra işte kahvaltı yaptık. Plaja geçtik. Plajda işte şey yaptık.
Oradan şey yaptık, eve geçtik falan, plaj, denize falan girdik. Sonrasında eve gittik, öğle yemeğini yedik işte. Ben marketten bir şeyler aldım. Annem birkaç bir şey istemişti. Sonra işte orada sonra <laughs> ana binaya gidip işte kupon meselesi zaten izleyeceksiniz videoda. Şu an karışık plaja geldim. Çok kimse yok öyle çok fazla. Şu an işte şu anda böyle akşam da gezeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle buralarda gezintiye çıkarız. Bisiklet sürerim yine aynı şekilde. Yani tatil vlogum bu şekilde arkadaşlar. 3-4 günlüğüne falan geldik işte. 3 gece 4 günlüğüne geldik. Ya böyle tatil gibi yerlere gelince kuponunuza falan bakın. Hediye kupon falan verildiği takdirde bakın, çünkü eksik verebiliyorlar. Yani bize öyle oldu. O sebeple arkadaşlar köpek geliyor bu arada. Git buradan köpüş. Oraya yattı. Bir şey yapmaz herhalde. Ben yattım. Modum çok iyi baksanıza. Yatıyorum bildiğiniz şöyle. Bayağı iyi durumdayım. Şöyle güneş çok güzel. Mayom. <laughs> Yani böyle arkadaşlar. İkinci gün vlog böyle. Dördüncü günü çekebilecek miyim bilmiyorum. Çünkü çekemememin sebebi dördüncü günde saat 12'de şey vereceğiz işte. Anahtarı vereceğiz. Ya pazartesi günü. İşte öğleden sonra da vapura falan bineceğiz. Öyle yapacağımız için de ya dördüncü gün vlog gelmez. Tatilde 3 günlük bir vlog gelebilir anca. Bir de yarını çekerim bol bol. Ya hep aynı şeyler işte arkadaşlar. Belki üçüncü günde çekmem. Çünkü aynı şeyleri yapıyorum. Su sporuna falan katılmadım. Zaten sebebini açıkladım. Yüzme bildiğim halde biliyorsunuz denize düşersem ya hiç bilmiyorum nasıl ne yapacağım falan. O sebeple kritiğini yapmış olalım bugün arkadaşlar. Onun haricinde işte akşam gezeriz, tozarız falan. Ben bisiklete binerim yine. Kulaklığımı getirmedim bu arada. Müzik dinlerdim bisiklet sürerken. Yıldızları falan izlerim filan. İşte geceyi falan gezip tozup güzel bir şekilde geçiririz. Büyük ihtimal. Tatilin ikinci günü vlogu da bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü günde dediğim gibi çekip çekmemekte kararsızım. Çünkü yani aynı şeyler. Dördüncü günde de aynı şeyler. Pek bir fark olmadığı için çekip çekmemek çok da şey değil, anlatabiliyor muyum? Yani çok da mühim değildir. Ama siz izleyin diye tabii ki ben <laughs> çekiyorum. Çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum arkadaşlar. Belki yarın çekerim ama pazartesi çekmem. Belli olmaz ya. Pazartesi de çekerim belki. Yarın da çekerim. Bugün cumartesi biliyorsunuz. 24 Ağustos cumartesi günü bugün.
Öyle Eylül'ün sonlarına doğru okula gideceğim ve işte tatil yapmak güzel geliyor, iyi geliyor şu anda. Benim modum tamamen bu şekilde ve uykumu alamıyorum. Tatilde zaten kim uykusunu alabilmiş ki? Kimse uykusunu alamamış bence. O yüzden o sebepledir ki uykumu alamıyorum arkadaşlar. Uykusuz bir şekilde tatili geçiriyorum. Her tatilim gibi bu tatili de uykum çok fazla olmadan. Bu tatil biraz daha farklı. Gerçi diğer tatillerde bol bol uyuyordum. Bu tatilde uyumuyorum. Baya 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 uyumuyorum bence. Bu yıl farklı oluyor. Farklı bir yıl oluyormuş gibi hissediyorum. Yukarıdan insanlar geçiyor. <laughs> Ben de burada yatıyorum plajda. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitireyim. İkinci günün vlogu da bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.